Dördüncü sayımız Invincible'ın genç kahramanların karargahına gitmesiyle başlıyor. Atom Eve'i aradığını söylüyor Mark burada. Robot ise Eve'in Rex Splode ile bir görevde olduğunu söyledikten sonra ikisinin sevgili olduklarını da eklemeden duramıyor. Invincible ise zaten konunun o olmadığını, birçok alışveriş merkezinde oluşan canlı bomba lise öğrenci vakaları hakkında konuşmak istediğini söylüyor. Eve ve Splode ise tam bu anda görevden geliyor ama yorgun olduklarından robot gidip uyumalarını söylüyor. Mark eve geldiğinde gece geç saat olmasına rağmen annesinin televizyon izlediğini görüyor. Dertli olduğu bakışlarından bile belli Debbie'nin. Burada oturarak babanın 100 metre boyundaki ejderhalar ile savaşmasını sabahtan akşama kadar izleyebilirim. Ama bir sebepten ne zaman farklı bir boyuta gitse aklıma en kötüsünü getirmekten kendimi alıkoyamıyorum. Ne düşünmem gerektiğini hiç bilmiyorum. Ne zaman geri döneceğini söylemenin hiçbir yolu yok ve bilmiyorum. Hatırlıyor musun? Sen daha küçükken 6 aylığına ortadan kaybolmuştu. Doğum gününü bile kaçırmıştı hatta. Bu sözlerden sonra sabah olduğunu görüyoruz. Yemekhanede Atom Eve ile canlı bomba olayını biraz daha konuşur Mark. Ama yine bir sonuca varamazlar ve tek çareleri gözlerini dört açmaktır. Ders sonrası robot Atom Eve'i arayarak biraz bilgi verir. Okulda bulunan öğrencileri, öğretmenleri ve görevlilerin hepsinin CV'sine baktığını, fizik öğretmeni olan David Hills'ın daha önce askeriyeye bağlı bir firmada silah mühendisi olarak çalıştığını söylüyor. Ardından telefonu kapatmadan öğretmenin ev adresini de veriyor. Hemen fizik öğretmenlerinin evine giden Mark ve Eve beklenmedik şekilde bir itiraf duyuyorlar. Fizik öğretmenleri ders çalışmak yerine partileyen, çok fazla gezen öğrencileri bombalara dönüştüren bir manyakmış aslında. Ayrıca kendisini de bir bombaya dönüştürmüş ve patlamaya 50 saniye kalmış. Bunun ardından hikayemizin başındaki panelleri görüyoruz. Mark ise olayı hallettikten sonra Eve'in yanına dönüyor. Robotun bundan sonrasını devralacağını duyan Mark eve gider. Tam bu sırada ise babası Nolan geri gelir. Bariz şekilde yıpranmış kostümü ve onu epey yaşlı gösteren bir sakal ile hem de. Öğreniyoruz ki Nolan öteki boyutta tam 8 ay boyunca hapis kalmış ve güçlerini kaybetmiş. Ardından bir isyan başlatıp güçlerini geri almış ve birkaç bilim adamı onu buraya getirmenin bir yolunu bulmuşlar. Klasik bir görev onun için. Geçiyoruz 5. sayıya. Nolan bir gün Mark'ı arar. Mark, ben dinle. Ben dünyanın koruyucuları ile önemli bir görevdeyim ve şimdi başkandan bir arama aldım. Dünyamıza yaklaşan birisi var. Gidip onunla dövüşmelisin. Daha önce onunla ben de dövüştüm ve merak etme, senin liginden üstte birisi değil. Atmosfere çıkmak için 12 dakikan var. Dünyanın atmosferinden çıkıp uzaya varan Mark arkasından bir darbe yiyor. Uzaylı ile ufak bir savaşa giren Mark sonunda güçlerinin hemen hemen eşit olduğunu anlıyor ve ikisi de oturup konuşma kararı alıyor. Öğreniyoruz ki bu uzaylının ismi Alan ve kendisi Gezegenler Koalisyonu için çalışıyor. Bu koalisyon da üyesi olan her gezegene bir şampiyon atıyor ve o gezegeni korumasını söylüyor. Bunun ardından Alan'ın yanlış gezegene geldiğini öğreniyoruz. Urat gezegenini koruması için gönderilen Alan yanlışlıkla dünyaya gelmiş. Uzaylı apar topar toplanıp giderken Mark evine dönüyor. Çok yorgun olduğu için hiçbir şey yapamadan direkt odasına giden Mark uyumak istiyor ama ödevi olduğunu hatırlıyor. Biz de 6. sayıya geçiyoruz böylece. Bu sayı Mark ve babası arasındaki antrenmanda konuştukları önemli bir konuyla başlıyor.
Babası eskiden olan bir olaydan bahsediyor ve şunları ekliyor. Ama seninle konuşmak istediğim konu farklı Mark. Beni portala çektiği sırada senin tüm ciğerlerin ile baba diye bağırdığını duydum. Mark cevap verir. Evet ve bu kötü bir şey mi? Nolan ise ekleme yapar. Hayır ama kötü olabilirdi. Geçen gün dünyanın koruyucuları ile takıldığım sırada Darkwing bana o olayı haberlerde gördüğünü söyledi. Sen ise çoktan birkaç kere haberlere çıktın. İnsanlar senin ismini biliyor. Böyle giderse benim düşmanlarım senin peşine takılabilir. Mark ise kendinden emin bir şekilde cevap veriyor. Ve bu sırada Mark'ın arkadaşı William geliyor evlerine. Mark arkadaşı William ile arabaya ve bir yerlere gidiyorlar. Nolan ise Debbie ile keyifli vakit geçiriyor. Ardından gözler genç takımın üstüne çevriliyor. Öğreniyoruz ki robot dünyanın koruyucularına katılmak için bir teklif almış ve bu teklifi kabul etmek istediğini söylüyor. Herkes buna sevinse de bir bedeli var. Robotun genç takımı dağıtması gerekiyor. Çünkü aynı anda iki farklı süper kahraman takımı olamaz içinde bulunduğu. Diğerleri ise bunu anlayışla karşılıyor ve robota teklifi kabul etmesi gerektiğini söylüyorlar. Bir sonraki panelde bir kahya karanlıkta oturan bir adama telefon götürüyor. Öğrendiğimize göre bu adam dünyanın koruyucularından atılmış ve kostümü parçalanmış. Onarılması ise 2 gün sürecekmiş. Adam ise bu 2 günü fazla buluyor ve hakkında daha fazlasını öğrenmemize fırsat kalmadan panel tekrardan değişiyor. Mark ve William üniversite kampüsünü geziyorlar. Onları gezdiren akademisyen asistanı ise sinir oluyor William adını yanlış söylediği için. Lakin Mark'ın engellemesi sayesinde bir olay çıkmıyor. Bu sırada Nolan ve Debbie için eğlence bitmemiş gibi gözüküyor. Mark ve William kampüste otururken bir anda arkalarındaki duvar bir tür robot tarafından kırılıyor. Mark bir anda kostümünü giyip invincible oluyor. Yaraları tahliye etmeye çalışırken bir hamlede de robotun işini bitirmeyi ihmal etmiyor. Son yaralıları ambulansa götüren Mark kostümünü çıkartıyor ama çok geç. William artık Invincible'ın sırrını biliyor. Mark kampüs gezisinden eve döndüğünde ise babası ile terziye gidiyorlar. Öğreniyoruz ki terziyi birisi bayıltıp yanı soymuş. Ondan önce de Black Samson adında bir kahramanın başına gelen kazadan bahsediyor terzi. Çalınan tek şey ise Black Samson'ın onarımda olan kostümüymüş. Terzi de haliyle ondan şüphelendiğini belli ediyor Nolan'a. Son panellerde ise Atom Eve'in genç takımın dağılmasına ne kadar üzüldüğünü görüyoruz.